Konuşmayın, videoyu başlattım, sabit tut öyle. Oynatma, tamam. Bak. üç, iki, bir. <clears throat>
Ne nasıl girdi lan? İçine su girdi bunun daha yine.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Pablo'yu aldık. Şöyle ormana çıkacağız, gezeceğiz. Tarlalara doğru gidiyoruz. Bildiğiniz gibi hafta sonu ben köydeyim. Köye geliyorum. Hafta içi şehirdeyim. Tavuklara falan bakıyorum. Hafta sonu köydeyim. Hafta sonu köydeyim arkadaşlar işte. Köpeği falan alıp geliyorum. Arabanın bagajına koyuyoruz. Hafta sonları böyle geziniyorum işte. Şimdi tarlalara çıkacağız. Salayım köpeği de. Sabahtan beri geziyordu. Yeni bağladım. Yapma.
O atıyor. O atıyor.
Arkadaşlar ateş etme.
Bende yok. Çek vallahi çek. Vallahi gidiyor köpeğe yine.
Köpekler bu arada.
Oraya gitmesin. Gel gel gel.
Allah.
O tarafa gitmesin. Orada Alman kurdu kırması var. Gel.
Yani.
Arkadaşlar biz şimdi tarlalara doğru çıkalım.
Gel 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 gel.
Pablo değişik bir hareketler yaparsa yine çekerim. Dediğim gibi sabahtan beri geziyor.
İşte Allah'ını seversen.
Gezmeye alışkın şu an, yoruldu bayağı. Şöyle işte hadi çıkalım tarlalara doğru, yukarı dağlara.
Hadi oğlum yapsın yapacak.
Evet arkadaşlar, böyle kısa görüntüler alacağım. Koş Ömer, sen peşinden koşsun o da. Sabahtan beri geziyor. Ben video çekeceğim aklıma gelmedi. Dünden hesaplamıştım ama video çekme fikri aklıma gelseydi sabahtan beri köyde gezdiriyorum ben bunu. Salık hep. Köyde gezdirmezdim. Otomatikmen ne olurdu? Hayvan enerji dolu olurdu. Şimdi bir koşardı. Bunlar çok hızlı koşuyor bir de arkadaşlar. Bu arada Pablo'dan kısaca bahsedeyim. Kaç yaşında falan. Şu an on bir aylık dişi bir köpek. Güzel av köpeği, tavşan için. Tasmasında plaket var, kaybolursa diye isim soyisim telefon numarası yazıyor. Bildiğiniz gibi bizim daha önce Hunter diye av köpeğimiz vardı, kuşçu. O da bu şekilde kaybolmuştu. Ona da yine öyle plaket vardı. Bize ulaştılar plaketten. Hadi devam edelim. Lan nereye girdin? Gel gel gel.
Dur oğlum o.
Çıkacak tabii işine. Girmeseymiş. Gel. Gel kızım.
Kapı ayrı konu bulmuş.
Gel kızım.
Tüylü bir köpek olsa çık.
Gel kızım.
İnternet çıkamaz oradan. Telefonda.
Yoldayız, devam ediyoruz. Pablo gidiyor. Pablo şşt, gel. Gel kızım. Gel. Gel. Gel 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 gel. Şöyle. Ben bilseydim böyle olacağını sabah salmazdım. Enerji dolu olurdu. Sabah çünkü iki üç saat en az durmadan gezdi. Yoruldu. Şu anda yol kenarlarında öyle. Tarlalara çıksak. Arap'ı getirsene.
Araba getir araba. Arap. Gel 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 Arap.
Arap. Arap. Aha. Hadi. Köpek şey, <laughs> oyun oynuyorlar.
Şşt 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 şşt. İt dalaşı diyorlar ya, bu işte it dalaşı.
Aha, babaannemler de geliyor.
İt dalaşı. <laughs> Videoda köpekler kavga etti.
Daha kavga görmemiş.
Oynuyorlar oğlum, ben de biliyorum. Hadi hadi hadi.
Ondan ben köpek alırım. Bana benim dondurma canavar lazım dondurma.
Hadi tarlaya gidiyoruz, hadi koşun.
Allah Allah Allah.
Kıs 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 kıs.
İki kova çıkacak, bir kova çıkacak.
Ay, bakın arkadaşlar, Pablo'nun boyu ne kadar küçük. Küçücük pali köpeğinin yanında bile nasıl kalıyor? Oradan hesaplayın yani. Küçücük köpek on bir aylık. Irkından dolayı öyle. Hadi hadi. Kıs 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 kıs.
Gören detaylar çıkıyor.
Evet şöyle geldik. Pablo. Bokluğa geldik. Hayvan pisliklerini buraya döküyorlar. Şöyle hemen tarla yolu şurada. Hatta oraya kadar gider giderken konuşalım. Bu arada Hunter vardı arkadaşlar. Eski köpeğin bilenler bilir şöyle.
Ben bu arada bokunu çıkarmayın.
Bir de şey vardı arkadaşlar, dediğim gibi Hunter vardı bizim. İşte ona falan gittim baktım, güzel oldu. Hayvan gençleşmiş yani. Yalnız bir gözünde sıkıntı vardı, çıkıklık vardı. O gözü iyice dışına doğru çıkmış.
Ona geldi geldi. Aa, bak
Neyse ondan da yapacak bir şey yok. Tarla yoluna da geldik. Pablo, Pablo. Bakın hayvan organik yetişiyor. Nereden su içiyor? Organik. Araba mı geliyor?
Gideceğiz. Muhsin Çavuş'un oraya kadar gideceğiz.
Gel, gel, gel.
Yok lan bizim hemen şurada. Hayır oğlum bizim nereden biliyorum? Ama bizim bir yerde tarla var.
Bizim tarlaya doğru ilerleyelim, ceviz bahçesine. Orada da kısa görüntüler alırım.
Oğlum bir tarla.
Pablo, Diablo.
Kanka sen tarla.
Pablo ormanda hep geziyor zaten av köpeği olduğu için. Ava götürüyor sık sık.
Emirhan aşkım. Çikolatam bitti. <laughs> Hadi be.
Evet arkadaşlar bakın size video çekmek için nerelerden geçiyoruz. Değerimi bilin yani. Burada küçük bir dağ kulesi var. Pablo! Çöpleri karıştırma. Bizim tarlaya da yaklaştık geldik. Şurada ceviz tarlası, yaklaşık yüz yetmiş civarı ağaç var. Hemen şurada ağaçlar yanlış hatırlamıyorsam şu an altı yıllık. Bu sene ilk toplamayı yaptık. Seneye ikinci toplamayı yapacağız bakalım. Hadi oğlum. Hadi oyna. Hadi. Sen dişisin bak, erkek değil. Onu söyleyeyim. Bak canavar canavar yavrum benim be. Ya kıs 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 kıs. Ya kıs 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 kıs. Canavar canavar. Oyun oynuyor ama kavgaya gelince kaçıyor. Sabah köydeki çoban köpekleri bunu bir kovaladı arkadaşlar. Yanıma nasıl kaçıyor? Gençler. Heh, düşersin öyle işte. Tam en güzel yerinde videoyu kestik. Tut oğlum, tut oğlum, tut kızım.
Yakalayamaya.
Kıs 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 kıs.
Yakalayamaya.
Tut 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 tut.
Araplar. Bacını tutuyordu bana.
Tut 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 tut.
Koçum benim be. Tarlaya gel geldik arkadaşlar. Hemen şurası elli metre kaldı bile, kalmadı bile. Bu arada arkadaşlar buradan da şifreyi vereyim. Bildiğiniz gibi çoğu videoda şifre veriyorum. Buralara kadar izliyor musunuz diye. Buraya kadar izlediyseniz ne yazın? Ne yazın? Yorumlara ceviz yazın. Buraya kadar izlediyseniz şifremiz bu olsun. Yoruma ceviz yazın arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz. Hadi oğlum yakala. Bak üstün batırma, üstün batırma.
Ben tekmiliyorum diyor.
Şöyle cevizlere gidelim.
Benim olmadığı sürece.
Evet arkadaşlar, burası da bizim gübrelik. Şurada hayvan pislikleri satın aldık. İnek pisliği bunlar. Şu siyah olanlar da tavuk pisliği. Yazın buraya bir kamyon getirdik tavuk pisliği ama tarlaya dağıttık, hep az bir şey kaldı. Bir römorkluk kadar kaldı. Burada da yine bir römork inek pisliği var işte. Tarlaya da geldik, şu burası. Aşağı doğru gidiyor, bayağı büyük. Umarım rüzgardan ses çok şey gelmiyordur. Şöyle arkadaşlar da arkadan habire laf atıyor, kışkırtma yapıyor ama olsun, oraları kesebildiğim kadar keseceğim. Evet arkadaşlar, şöyle tarlayı yakından çekeyim. yüz yetmiş tane ceviz ağacı var burada. Daha bir de onun haricinde erik ağaçları var. Aşağılarda, aşağı çok gitmeyeceğim. Hep batak olmuş tarla. Çok yağmur yağdı buralarda. Böyle yani. Ne diyelim? Videoyu on dakikaya tamamlayalım. Köpekleri oynatalım yine. Haydi. Yoruldunuz mu? Kaç bakayım Muttin. Muttin Muttin Muttin. Pablo, Pablo bak bir şey erken ısırıyor, yaklaşma. Ha, görürsün öyle.
Allah Allah. He? Vurun vallahi ama.
Heh. Vurma vurma. Uzat bak ayağını. Isırıyor beni, bir kere ısırdı, YouTube'da videosu var.
Vallahi düverim.
Et yerken ısırdı beni bir kere.
Al kanka şurası çizdi bak. Şurayı çizdi biraz. Ya bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, biz şimdi sopa bulalım, bunu kızdıralım biraz. Sopa bulun gençler.
Cevizleri kırıyorum.
Emreder.
Lan cevizden kırma sakın ha.
Vallahi bak Emirhan. Kırdım buradan kökünden gider böyle. Bak bak. Bir ısırayım.
Ben de kırarım sonra. Ha orada mısır, yazın mısır ekliydim, onun sopasından getir. Ağzına sokalım da şöyle biraz sinir yapsın hayvan. Gitti lan siz gelene kadar.
Sopayı yerim ben ya.
Pişt, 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 pişt. Yok yok bitti. Neyse arkadaşlar, şöyle yine ha bizim mekana gidelim. Bir de mekan var, oraya da gidelim. Bak bak ısıracak ha.
Bak bak.
Beni bir kere bir ısırdı yenikken böyle var ya.
Bak. Kırılmaz da. Bir kodumu.
Bak sakın vurma köpeğime. Sakın vurma. Isıttır ısıttır. Köpeğime vurma, köpeğime vurma. Allah'a vurum.
Köpeğine. Ha kavga başladı.
Haydi. Aa biri bir çekiyor. Bak İbrahim, senin köpek yenildi.
Nasıl çekti? Atacaktım da atmadı.
Ufacık pali ne olacak?
<laughs> Benimki de kopay.
Bırakmaz ki.
Sar- sarıyı getireyim istiyorsan.
Al kopayı. Getir. Ben de Hunter'i getiririm. No problem.
E, getir.
Ben de poşeyi getireyim.
Muhittin kaç. No problem.
Hayırdır lan köydeki küçük.
Hadi hadi hadi.
Neyse arkadaşlar, benim şarjım bitiyor. Video hemen biraz daha çekelim. on dakikayı tamamlayalım, kapatalım. Buraya kadar izleyen arkadaşlar da Pablo Saldırgan yazsınlar. Buraya kadar izlediklerini bilelim. Yani videolar nereye kadar izleniyor, nereye kadar izlenmiyor bunu öğrenmiş oluruz. Vurma, vurma, vurma. Kıs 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 kıs. Ayak kaslarına bakın.
Olmayan kaslar.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun.
Kas değil.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.
Allah.
Haydi oğlum, yakala, yakala. Kıs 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 kıs.
Sopayla poşete vursam olacak.
Yakala.